Merhaba koçlar. Mars Retrosu özel gökyüzü gündemine hoş geldiniz. Mars Retrosu özellikle Koç burcu gibi Mars tarafından yönetilen bir burç için güçlü ve dönüştürücü etkiler taşır. Bu süreçte enerjiniz, hedefleriniz ve motivasyonunuz zaman zaman duraksayabilir veya yön değiştirebilir. Aslan burcunda başlayan ve Yengeç burcunda tamamlanan bu retro, Koç burcunun özellikle yaratıcılık, aile, ilişkiler ve kariyer gibi temel alanlarını etkiliyor. Astrolojik gündeme geçmeden önce minik bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum bırakmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Retro başlangıcı, yaratıcı projelerinizi, romantik ilişkilerinizi ve kişisel özgüveninizi sorgulatabilir. 5. ev enerjisi size eğlenmek, kendinizi ifade etmek ve tutkularınıza odaklanmakla ilgilidir. Ancak retro sırasında enerjinizin akışı kesintiye uğrayabilir. Bu dönemde geçmişte başlattığınız yaratıcı projelere dönebilir veya eski bir romantik ilişkinin yeniden gündeme geldiğini görebilirsiniz. Kuzey Ay düğümü, kim olduğunuz ve bireyselliğinizle ilgili farkındalık kazanmanıza teşvik ederken, Güney Ay düğümü ilişkilerdeki bağımlılıkları ve eski alışkanlıkları bırakmanızı öneriyor. 7 Aralık'ta başlayan bu retro sürecinde ilişkilerinizde ben ve biz dengesini kurmanız önemli olacaktır. 10 ve 15 Aralık'ta ayrıca 25 Aralık 11 Ocak tarihleri arasında arkadaş çevreniz ve toplumsal projelerinizle ilgili beklenmedik gerilimler yaşayabilirsiniz. Venüs ve Plüton'un karşıtlığı sosyal çevrenizdeki eski sorunların yeniden gün yüzüne çıkmasına neden olabilir. Bu dönemde hangi toplumsal bağların sizi güçlendirdiğini ve hangilerinin sizi engellediğini sorgulamanız gerekebilir. 6 Ocak'ta Mars'ın Yengeç Burcu'nda retrosuna devam etmesi, odak alanınızın ailevi temalar ve içsel güvenlik duygusuna kaymasına neden olacaktır. Aile içindeki eski bir mesele ya da geçmişten gelen duygusal yaralar bu dönemde ön plana çıkabilir. Evle ilgili planlar, taşınma ya da yenilikler bu dönemde gecikebilir.
14-18 Ocak arasında Güneş'in retro Mars'a yaptığı karşıtlık, iş hayatınızda ve kariyer hedeflerinizde önemli bir farkındalık yaratabilir. Lilith'in kare açısı, ilişkilerde bastırılmış duyguların yüze çıkabileceğini gösteriyor. Bu dönemde otorite figürleriyle gerilimler yaşanabilir. Sakin kalmak ve uzun vadeli planlarınıza odaklanmak önemli olacaktır. Şubat başında Mars Retrosu'nun sona yaklaşmasıyla birlikte Satürn'den destekleyici, Şiron'dansa zorlayıcı açılar alacaksınız. 12. evdeki Satürn size bilinçaltınızdaki korkuları, bağımlılıkları ve engelleri incelemeye yönlendirecek. Aynı zamanda 1. evdeki Kiron, kimliğinizle ilgili şifalanması gereken yaralara işaret ediyor. Özetle yeni 15 Aralık arası enerjinizi toparlamaya çalışırken yaratıcı projelerde aksaklıklar yaşanabilir. Sosyal çevrede gerilimler artabilir. 18 Aralık civarında Ay ve Mars kavuşumu, geçmişte başlattığınız bir projeyi tekrar gündeme getirebilir. Eğitim veya seyahat planlarınız olumlu gelişmeler gösterebilir. 6-18 Ocak arası ailevi meseleler ve kariyer odaklı çalışmalar ön planda olabilir. Otorite figürleriyle anlaşmazlıklar yaşanabilir. Şubat ayı boyunca da retronun bitişine yaklaşırken içsel şifa ve ruhsal derinleşme temaları ağırlık kazanacaktır. Koç burçları bu dönemde yavaşlamayı öğrenmesi gerekecek. Bu süreçte doğanız gereği hızlı hareket etmek isteyebilirsiniz. Ancak Mars retrosu enerjinizi dikkatli kullanmayı öğrenmenizi istiyor. Geçmişi şifalandırın. Geçmişten gelen meseleleri çözmek için zaman ayırın. Özellikle aile, kariyer ve ilişkilerde bu fırsatı değerlendirin. Stratejik olun. Anlık kararlar yerine uzun vadeli planlamalar yaparak enerjinizi daha verimli kullanabilirsiniz. Şubat ayını ruhsal çalışmalara ayırın. Satürn'ün destekleyici etkisiyle meditasyon, dua, içsel farkındalık çalışmaları veya terapi gibi yöntemlerden faydalanabilirsiniz. Bu retro sizi derinlemesine bir dönüşüm sürecine davet ediyor. Sabırlı ve stratejik hareket ederseniz bu dönemden güçlenerek çıkabilirsiniz. Verimli bir Mars retrosu süreci diliyorum.